Başbakan Binaliyıldırım on beş Temmuz darbe girişiminde dokuz kişinin şehit olduğu Ankara Kazan'da halka hitap etti. Yıldırım burada yaptığı konuşmada Ankara'da ve İstanbul'da tankların çıkarıldığı, helikopterlerin kaldırıldığı bütün kışlaları kapatıyoruz dedi.
Hainlerin yuvalandığı o Akıncı üssü kapatılacaktır.
on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında Akıncılar Üssü kapatılacak mı sorusu Başbakanın bu sözleriyle yanıt buldu. on beş Temmuz darbe girişiminde dokuz kişinin şehit olduğu Ankara Kazan'da bulunan Ulu Cami'de kıldığı cuma namazının ardından halka hitap eden Başbakan Binaliyıldırım, darbeci teröristlerin yuvalandığı Akıncı Üssü'nün kapatılacağını açıkladı.
Şimdi buradan Kazan Meydanı'ndan bütün herkese ilan ediyorum. Hainlerin yuvalandığı o Akıncı üssü kapatılacaktır. Ve orası şehitlerimizin anısının yaşatılacağı bir yer haline getirecek. Bu milletin canından, kanından, dişinden, tırnağından arttırarak verdiği paralarla alınan o tanklar, o uçaklar, o helikopterlerden bombaları, mermileri acımasızca sizin üzerine atanların hesabını soracağız. Burunlarından fitil fitil getireceğiz.
Fethullah Gülen'in Türkiye'ye getirilmesiyle ilgili de konuşan Yıldırım sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu darbenin, bu darbenin sorumlusu Amerika'daki o terörist başını imdada getireceğiz, Türkiye'ye getireceğiz.
Daha sonra gazetecilerin sorularını yanıtlayan Binaliyıldırım kapanacak kışlaları açıkladı.
Hava üslerinden Akıncı kapatılacak. Yerleriyle ilgili bir şey söylemedim. Onu düzeltelim. Ama şehrin içinde tankların bulunduğu, zırhlı araçların bulunduğu yerleri de kapatacağız. Onları da şehir dışına alacağız. Başka yerlere konu. Hem İstanbul'da nereden bir tank çıkmışsa, nereden bir zırhlı araç çıkmışsa buralar kapatılacak. Hasdal var, Maltepe var, efendim Mamak var, Etimesgut var, evet, e, e, güver, güvercinlik var, kara havacılık okulu var. Bunların hepsi kapatılacak.